Bir yıl kadar önce limon otu bitkisini aldım. Limon otu Asya mutfağında çok fazla kullanılıyor. Biçmek istemedim çünkü bahçede çok güzel bir peyzaj bitkisi görünümünde. Ama sonra kurumaya başladı. Bitkinin yeşil aksamı oldukça azaldı. Artık biçmek zorunda kaldım. Bu yeşil kısımları çok değerli. Şu odunsu kısımları yemeklerde kullanıyoruz. Çok yoğun bir limon kokusu geliyor. Aynı zamanda böyle tazelik, ferahlık hissi uyandırıyor. Şu üst kısımları da ince ince öğütüyoruz ve banyo sularında, ayak bakım sularında kullanıyoruz. Ayak bakım suyu, banyo suyu yapmak da gayet kolay. Bu kıydığımız yaprakları hazırları da satılıyor. Poşetlenmiş olarak ben de satıyorum. Hiçbir zirai ilaç kullanılmadı. Bunları kuruttuktan sonra bir kesenin içine koyuyoruz veyahut da direkt kaynatıyoruz bir 10 dakika kadar. Daha sonra bir kovanın içinde seyrelterek istersek ayaklarımız için, istersek de duşta banyo suyu olarak kullanıyoruz. Osmanlı tıbbında oturma suları varmış. Banyoda sağlık için kullanılırmış. Bu sular bağırsak sağlığı için çok faydalı. Eskiden de böyle çocukları leğenlerde yıkardık. Banyo yaptıktan sonra böyle rahatlarlar, yumuşarlar. Çünkü suyun insana sağlık verici etkisi olduğu kadar ruhsal olarak da bir dinginlik verici özelliği var. Günün sonunda kendimize hediye edebileceğimiz bir şifa kaynağı. Kurusu bu şekilde. Bahçede yine kökleri duruyor. Bir kısmını da ısladım. Onları daha sonra dikeceğim. Saksıları alacağım ve çoğaltacağım. Tabii üretim bitmiyor. Üretmek doğamızda var.
Tarih boyunca bütün medeniyetler üretmiş. Bilim adamlarımız araştırmışlar, pek çok şeyi öğrenmişler, kaydetmişler ve miras olarak bizlere aktarmışlar. Örneğin Harezmi, ünlü bir matematikçi, sıfır sayısını matematiğe kazandırmış. Biruni, Gazneli Mahmut tarafından destek görmüş, astronomi, matematik, eczacılık, coğrafya ve tıp uzmanı. Farabi, felsefe, mantık alanıyla uğraşmış. Muallimi Sani, ikinci öğretmen olarak biliniyor. İbn Sina hepimiz tanıyoruz. Özellikle bitkilerle uğraşan kişiler daha çok tanır. Hekim, büyük bir hekim. Avrupalılar da Avicenna diye tanımaktaymış. Ömer Hayyam, manileri meşhur, rubaileri, edebiyatçı, matematikçi, astronomi uzmanı. Melikşah için Celali takvimini hazırlamış. Şu anda dizisini izliyoruz. Bu dizide de görüyoruz Melikşah'ın ve Ömer Hayyam'ın diyaloglarını. Ali Kuşçu, Fatih döneminde medreselerde çalışmış, astronomi ve matematikte NASA tarafından ayda bir yere onun ismi verilmiş, Ali Kuşçu'ya. Ne kadar önemli ve astronomi eskiden ne kadar gelişmiş bir ilimmiş ama sonra unutulmuş. Sanırım iyi yönde kullanılmadığı için, insanlara faydadan çok zarar verdiği için bazıları tarafından unutturulmuş. Takiyüddin Mehmet Osmanlı'da ilk rasathaneyi, yani gözlem evini kurmuş, yine astronomiyle uğraşmış ve Piri Reis, hepimiz biliyoruz, kaptan, benim oğlum da denizci, kaptanı deryalık yapmış, kitabı Bahriye diye haritacılık kitabı da vardır. Amerika kıtasını içine alan dünya haritasını çizmiş. Yani Amerika aslında çok öncelerden keşfedilmiş. Atalarımız böyle güzel uğraşlarla bizlere kültürel bir miras aktarmışlar. Biz de onlara bir şeyler bırakmak zorundayız. Artık bu keyfi olmamalı bence. Bilgi olabilir, bitki olabilir, sevgi olabilir, bir el emeği ürün olabilir. Ama geride bırakacağımız güzel bir miras olmalı. Şu anda naneler çok kolay yetişiyor. Bu da telgraf çiçeği. Pardon.
Mavi çiçekleri olan viola. Vinka. Bunu da köklenir belki diye koydum. Şimdi naneyi dikeceğim. Hava ısısı çok güzel. Kışın naneleri örtmedim, dayanıklı bir bitki diye. Ama bu kış naneler eridi. Çok fazla sıcağa da dayanamıyor. Aslında Ege'de çok sıcağı seviyor nane bitkisi ama burada dayanmıyor. Akdeniz iklimi daha keskin geliyor nane bitkisine. Bu Arap nanesiymiş. Mentolü çok yüksek. Tıbbi değeri de yüksek. Bu gıda sektöründe kullanılan, katkı maddelerinde kullanılan nane türü. Bir bitkinin onlarca, yüzlerce çeşidi oluyor. Kokusuna göre sınıflandırılıyor, çiçek yapısına göre, yaprak yapısına göre, yetiştiği yere göre, çiçek durumuna göre. Nanede de aynı şey geçerli. Şimdi şöyle mama kaplarım var. Bunları sokak hayvanları için alıyorum. Sonrasında da bitki yetiştiriyorum ve satıyorum ama böcekler toprağımı zapt etmişler. Onları hemen ayırıyorum. Şöyle biraz toprak alıyorum. Bu bitki yetiştirme işlerini çocuklar da çok seviyorlar. Ürettikleri ürünleri budamayı, onlara bakım yapmayı, sonrasında yemeklerde kullanmayı. Bir patates salatasını herhalde bütün çocuklar sever. Ya da bir bol naneli cacık, bol naneli yayla çorbasını. İşte çocuklar üretim aşamasından bakım aşamasına, bakım aşamasından yemek yapma aşamasına evrildiğinde doğayı daha çok seviyorlar. Daha iştahla tüketiyorlar. Kendi yaptığı yemeği yiyen çocuk daha iştahlı oluyor. Benim gördüklerim böyle. Şimdi bir de can suyunu vereceğiz. Nanemiz hazır. İşte üretim yapmak bu kadar kolay. Biraz istemek, araştırmak ve hareket etmek lazım.